Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL bebek şeyi açıyorduk arkadaşlar. Ve benim depolama alanımda olduğu için kendi kendine videoyu durdurmuş. Ben demiştim zaten kendi kendine videoyu durdurur diye. En son burada kalmıştık. Kedi şeyim vardı. Şeyim bu gözüktü mü bilmiyorum videoda. Kedi küreğim var. Bir şey açıyorduk biz. İzlediyseniz. Kedi küreğim var böyle. Bunu kestikten sonra fark ettim. Gözlerini yapmakta çok zorlandım. Arkadaşlar şimdi diğer şeyimize geçiyoruz. Petimiz, kedi. Sonra kenarda. Kedimiz arkadaşlar böyle. Tabii ki de böyle değil. Biz dediğiniz az önce videoyu izleyenler varsa benim ilk yolladığım arkadaşlar bilirler. Bilirler. Bundan açmıştık. Yani üstünde şey olan suya attığında açılan ama biz tabii ki de öyle yapamayacağımız için böyle şey aldık. Ben bunu bir para alıp geleyim. Arkadaşlar ben buldum. Bir tane para. Şimdi bunu kazıyoruz. Çok kurumuş galiba, kazılmıyor. Ben bunu kazıp geleyim. Arkadaşlar bebeğimiz, ay petimiz böyle. Şöyle bir şey. Şurası yeşil. Arkadaşlar burası aslında sarı olmalıydı. Ben yanlışlıkla bu maviyi buraya boyadım. Ondan sonra sildim. Sarıyla gene boyadım. Mavinin izi kaldığı için birazcık yeşil oldu. Aslında burası sarı olmalıydı. Mavi, beyaz ve kırmızı saçlı bir petimiz. Hadi onu giydirelim. Giyinsin hadi. Arkadaşlar giyindi. Bebeğimiz böyle oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu bence. Arkadaşlar ben bu köpeği yapmak için o kadar... Kedi miydi? Kediydi galiba. Bunu yapmak için o kadar uğraştım ki. Şurayı birkaç kere ayaklarını yapmakta çok uğraştım. Bir de şurada var ya arkadaşlar. Bunun ayaklarını yapamamışım bak. Çünkü ayakları vücudu, kafası kolay. Kafasını yapabiliyorum. Ama vücudu o kadar çok zor ki. Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın. Güle güle.